Hepinize merhaba arkadaşlar. Söz verdiğim videoyu bugün yapıyorum. Kuşum tanı göstereceğim. Durun. Şöyle salıkken göstereyim. Şurada dur. Dur yanlış taraf. Gördünüz mü? Burada reklam gibi olmasın, arkada haber çıktı. Bakın. Gördünüz mü? <laughs> Arkasını dönmüş. Ne yapıyorsun sen, temizleniyor mu? <laughs> Arkadaşlar bu çok kuş çok komik ya, konuşuyor. Hatta güzel diyor, gel def diyor. Çok şeyler söylüyor. Arkadaşım Mustafa Kemal, Mustafa Kemal Atatürk çok güzel şeyler de diyor ha. Bir de kuşun yerine ben söylüyorum. Maskenizi takıyorsunuz dışarıya çıkmadan önce. Ponçik, Ponçik ailesi T V abone olup beğenip yorum yazıyorsunuz. Ha bu arada arkadaşlar önceki videolarda Ponçik T V demiştim. Sonra Ponçik Defne yaptık. Sonra da Ponçik ailesi T V yaptık. Arkadaşlar burada abone olmak isterseniz abone olabilir. Ama Ponçik ailesi T V'yi yazınca bulamıyorsunuz. Ben denedim. Üzgün surat. Ama e, videoların altındaki abone ol tuşundan abone olabilirsiniz. Bu da size bir bilgi. O zaman abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz, yorum yazıp maskenizi takıyorsunuz dışarı çıkmadan önce. Ve bitti. Bitmeden önce kuşumu birazcık daha mı göstersem? Çok konuştum değil mi kuşum? Bak size de. O şu an Isabella'yla. Isabella derken sansör mü? İşte şu aynada kendini <laughs> görüyor. Kendine aşık bu kuşa. Dur, görmek ister misiniz şöyle? Temizliyor, onu rahat bırakalım. E, o zaman videoyu bitiriyorum ve abone oluyorsunuz. Bye bye.